Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ay. Bir, bir saniye. Bir dakika. Burada
Sayonara.
ben neden sıradaki sezonun başlaması. Şimdi arkadaşlar aşamalı oynayacağız derken efsanevi pardon ustalara gelecek gelmeyi aşamalı ustalara gelmeye çalışacaktık biz. Ama diyor ki burada sıradaki sezonun başlamasına diyor. Değil mi lan? Evet. Ne diyor? Ee, o yüzden arkadaşlar biz görev yapalım. Çok da görevim var zaten. O yüzden görevimizi yapalım arkadaşlar. İlk görevimiz de hasar vermek. Nakat'ta oynayalım Colt'ta. Colt'la da görevim var. Başlayalım. Kesin o da bizi öldürür ya. Çok onlar çok güçlü.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ne diyecektim ama ben size. Aa, ölüyordum. Arkadaşlar e, siz en son şimdiki açtığınız şeyi söyleyin bana. Ha? En son ki en son şimdiki açtığınız e, karaktere Brawl Stars'ın şimdiki açtığınız karakteri e, yani mesela ben Colt'u açıyorum karakter olarak. Yani ben Leon açıyorum şu an. İşte siz ne açıyorsunuz onu yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen kanalımızı büyütelim. <coughs> Evet, kazandık. Güzel. Hasar veriyoruz zaten. Ferenler efsanevi gelse şaşacağım zaten. Ama gelmedi. Benim katım dükkanında neler, neler var ya. Tamam. Güzel. Bir saniye. Tamam. Tamam. Ay. İnanılmaz. Çok var. Neyse. Colt'la bir oynayalım arkadaşlar. Colt'la bir oynayalım. Evet. Bitirelim Colt'la görevimizi. Sonra diğer görevimize geçelim.
Evet, bizim gibi bir Colt var. İnşallah öldürürüz. Hmm. Dur bakalım. Ay adamlar, bütün adamlar şeyi daldırdı. Lan. Ha, güzel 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 güzel. Colt öldü mü? Ha, tek Colt var, tamam. Güzel. O yüzden çok korktum. Öldürüyordu az kalsın bu arada. Ay ben öleceğim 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 öleceğim. Dur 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 dur. Öleceğim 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 Allah'ım. Aa! Tam öldürdük galiba. Colt'la Colt oyun. Ya yaparsınız be. Ya hadi Oli niye öldürmüyorsun? Burada görünmez mi oluyor? Yok. Hadi yaparsınız ya. Niye ölmüyor bu adam? He. Güzel. Oo, koltuğu on beşinci kademe getirdim hiç bilmiyordum. Bir de ben e, Elis diye bir arkadaşım, ona bak bakayım. Colt kaçıncı kademeye getirmiş? on altı kademeye getirmiş. Biz galiba yirmi kadem yirminci kademeye falan getiririz. Bilmiyorum yani. Biri mi yazdı? Yo.
Smack attack! Batter up!
Colt koysam mı? Yok, koymayacağım. Nokta koma. <laughs> İçeriden şey geliyor. İçeriden e, şey sesi geliyor. Neydi? Bırak ya, koltuğu seçeceğim.
Too easy.
İşte. İçeride arabama nokta koma televizyon sesi geliyor. İşte ben de nokta koma dedim. <laughs> Oo, Kenji var. Biz yani demeyeyim, neyse o lafı demeyeyim de biz kaybedeceğiz. Evet, biz kaybedeceğiz. Ay adama neden şey yapıyorsun lan? Kenji var, geri zekalı. Özür dilerim. Ya biz ölürüz. Adam Kenji'yi öldürüyor lan. Allah ben öldüm. Lan bizim Kenji'yi öldürmüş ha Feng. Hadi yaparsın. Feng yaparsın. İsmi neymiş lan adamın? Vemon R X mi ne? Neyse Vemon.
Oğlum bir adamı rahat bırakın. Hadi ya, adamın dibine niye vuruyorsun, ultini atıyorsun adama ya. Arkadaşlar bu şu an içimden bir ses geliyor.
Cheater!
Niye dislike atıyorsun? Bak bak Kenji seni var ya öldürürüm bak. Fang öldür şu Kenji'yi.
Pretty.
Hadi lan Kenji'yi öldürürsün, dislike at. Zaten dislike at. Oğlum hadi adam ultisini atacak. Sen de arkadaş olmaya çalışıyor bak. Adamsın. Evet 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 hayır hadi hadi hadi. Bak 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 bak. Hayır abi ya hayır bana. Üf, bari yüksek yıldız oyuncu olsun ha. İyi.
Brawn and beauty.
Çok sinirleniyorum ben. Hakikaten görevim var mı? Yok ama biz oynayalım, bir şey olmaz. Hmm, dur bakalım şuraya. Hmm. Görevler aktif bir arkadaş var mı? Yok. Tamam, hasar vermemize çok az kaldı. Biz devam edelim oyunumuza. Bu arada bana görevler de verebilirsiniz. Başka ne istiyorsunuz video olarak bunu yoruma söyleyin. Ben yani arada müsait olmuyorum.
Brawn and beauty.
Ben arada müsait olmadığım için e, bazı bazı günler çekemiyorum video. İşte o yüzden bunun, bunlar için çok ama çok özür diliyorum. Ben de öbür eleman nerede diyorum. Ya ben üç kişiyle ne yapayım?
Cheater!
Wow! Ama bak Spike çok bak Spike yüzünden gerçekten küfür edeceğim şimdi ya. Özür dilerim ama gıcık oldum ha. Hemen ananı bak. Arkadaşlar kız diye bana şey yapmayın ama bu gerçekten ben biraz sertim. Öl sen de ulan. Öl. Üf vur. Bak Draco gıcık oldum artık ulan sana bak. Bak öldür. Spike gerçekten senin yüzünden öldür. Öldür artık çocuk. Öldür oğlum ha. Küfür edeceğim şimdi, az kaldı be. Öldürür müsün? Hadi. İyi be oh. Ya Crow sayesinde yaptık. Sağ ol. Dur lan.
Tamam. Okey, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa! Dur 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 dur. Bekle, öleceğizdik. Öldü. Öf Colt. Bak öf. Öldürürüm. Tamam. Güzel. Hiç kazanmayacağız sandım arkadaşlar. Bir tane görevimizi yapmış yaptık.
Brawn and beauty.
Çok iyi. Üf, çok düşüyorum. Hemen inşallah efsanevi efsane. Oo, destansı güzel karakter. Ya üf, bak bana kaç kere. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Bir saniye. Önderlik. Şunu on birinci seviyeye getireyim de şeyi alayım ya. Almayacağım. Lily'den alacağım. Arkadaşlar diğer videoda e, Lily'yi şey yapabiliriz. Lily ile bir dakika. Bir saniye lan, bu ne? He, değil mi? Lily ile e, şey neydi lan? Öf, arkadaşlar Lily ile Max kademe yapacağız biz e, öbür videoda. Sonra e, Edgar'la. Sonra başka neyle bilmiyorum. Colt'la da olabilir. Bibi'yle de olabilir. Ee, başka ne olabilir? Crow da olabilir. Byron da olabilir. Byron kaçıncı kademeymiş? Bakalım. Dördüncü kademe, dördüncü kademe. Ha, on bin miymiş lan bu? sekiz.
I'll fix this situation.
Bir dakika lan.
Dice, dice, baby. <laughs>
Bu ne? Tamam, oyuna başlayalım. Şu Colt görevini de bitirelim. Şey yapacağız. Başka bir karaktere geçeceğiz ama başka bir görevde yapacağız. Bu video uzun süre sürebilir. Ya öleceğiz kesin.
Too pretty for pain. Teamwork for the win.
Ya nereye atıyorsun senin?
Yeah, you go first.
Aa! Ya aferin, dibe gittin kes. Lan bu bizimki de mi ölmüş? Ya beni kurtar. Oğlum senin gibi. Arkadaşlar bir saniye.
Lan öldük. İki dakika içeri geçtim ben. Hadi öldür be, öldür. Üf, arkadaşlar çok sinirlendim ha. Hepsi, hepsi şu Leon gibi. Bak içimden nasıl ses geliyor.
Silahın tetiğine peş peşe bastı.
Pardon.
Şiddet getiren cani çocuklarını
Bir dakika lan, televizyonun kumandası nerede?
kardeşini vurup öldürdü.
Kız kız videoda rezil oluyorum oğlum ya. Ay, ay çilek. Ne yapayım? Oyuna başlayalım. Lan Şeri. Üf, keskin nişancılar gelmiş ya. Bir tanesine destek galiba. Şöyle ikisine de vurabilirim de bak koltuğa gıcık oldum artık. Helal olsun baba ya. Bence koltuğu öldürürsün, hadi bak. Bot mu lan şu? Valla Colt da şey olacak ha. Öldürdük. Okey, güzel. Ne güzel bir şekilde. Üf, çok kes Piper keskin. Şöyle. Bak. Neyse. Daha yeni fark ettim. Daha yeni fark ettim. Ee, anne dur. Pardon ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Dilerim. Artık şu yetmiyor ki ya. Arkadaşlar ben daha yeni fark ettim de. Ben daha yeni fark ettim. Neydi ya o? İki tane kod vermiş. on altıncı kademeye getirdik. Ya efsane mi çıksın be? kırk bir karakterim olsun istiyorum. Neyse. Görevim bitti mi bakayım? Colt ile ilgili. Bitmiş mi? Dur. Bitmemiş mi ya? Bir tur daha oynamamız gerek. Arkadaşlar. Da. Penny de var. İki dakika. Bir tur çocuk. Bir tur Jack ile oynayalım.
Real skill. Yeah.
Onlar kazanacak gibi duruyor arkadaşlar. Üf, hepsi ama dalıyor ya. Bunlar keskin nişancı sayılır. Tamam tamam hızlı gibi gidiyorum.
What the f was that?
Ne dedi? Jackie ne dedi? What the fuck mı dedi o? Ne yapacak? Ya ne alaka? Bir mermi daha sıkarsa Piper ölüyor. Bak. Üf, niye? <laughs> Hadi ya. Oo güzel. Tebrik ediyorum lan onu. Ama şey yok. Neyse paylaşıcı şey atayım.
You dirty.
Aa! Şaka gibi adam üç kişiyle ne yapsın? Hadi vur vur vur. Vay, Tara çok iyi gidiyor bu arada. Acayip a, çok iyi gidiyor. Gal, gal, ga, neydi lan? Galve mi neydi? Unuttum, Gale mi? Gibi bir şeydi. Ay Piper'dan uzaklaş. Heh, tamam. Bence kenarda durmaması gerekecek. Hayır ama yani Tara şeyde durdu arkadaşlar. Kime vuruyorsun sen? Hayırdır oğlum, kime vuruyorsun?
Why are you?
Da bak.
And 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 also
Bak. Gerçekten küfür edeceğim bak, gerçekten yeminle. Abi bu ne ya? Sabır abi, doğru düzgün mal gibi şey yapıyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz. Bu ne? Kod seçiyorum, bana ne? Neyse çift hesaplaşmada oynarım ben bir kere. Arkada zaten görevim yok benim.
Bak ölüyoruz arkadaşlar. Böyle karakterler olmasını istemiyorum. Bak üç kişilik oynamayacağım. Bunlar geride kaldılar. Bunlar özür dilerim ama bunlar bir bok yapmıyor. Pardon. Bak. Piu piu yapma senin. Bakir kertenkele oldum var ya. Bak piyuvunu. Heh güzel. Güzel, ne kadar güzel değil mi? Şu gerizekalı şeyi de öldürelim. Bak senin avradını gerçekten sülaleni yeminle yaparım bak. Sülaleni falan şey yaparım. Ya üf, arkadaşlar çok özür dilerim. Tehdit ederim sanki adama. Hadi öl. Hadi o kenarda ölecek, onu sıkıştır hadi. Allah'ını seviyorum bak. Allah'ını sevdiğim bak hadi. Onu sıkıştır kenarda. Güzel. Çok iyi. Hemen şöyle oynamaya devam edelim. Tamam, Spike oradan, Spike oradan. Aa, üf. Bizim Rico da hemen körülüyor. Tamam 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 tamam. Spike mi vardı? Tamam, yine Spike. Lütfen öl artık. Shelly'yi öldürdü. Ben onu iki dakika izleyip geleyim. Aa, niye durdurulmuyor? Evet, kazandık güzel bir şekilde. Hemen görevimiz bitti.
Brawn and beauty.
Bu arada kaça kadar yapacakmış? yüz elliye kadar. Hmm, tamam. Savaş topu veya e, ne lan o? Hesaplaşma modu. Ay. Arkadaşlar video çekiyorum ama neyse bir arkadaşım yazdı. Arkadaşlar arkadaşım yazdı. Çok saat konuştuk. Çok da video durdu. Saat sekiz gibi veya sekiz gibi video biter. Biter.
Leon açıyorum ben. Burada da ya Nani ya da Grom'u seçeceğim arkadaşlar. Ben Nani'yi seçmeyi düşünüyorum. Neyse. Çift hesaplaşmaya girelim. Dur bir dakika. Bütün... Aa! Ne oluyor? Heh, tamam. Arkadaşlar ya.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar bugün short videosu atacağım size. Yani short video olmadan olmaz, değil mi? Tamam, öldürdük. Oh, tamam güzel, bunu da öldürdük.
This is too easy.
Güzel öldürüyoruz. Şöyle şuralarda elmas büyük mü var, yokmuş.
I'm too
Tamam tamam, Shelly var, Shelly. Endişelenmeyin.
Nice headshot.
Lan paçamdan tuttular. Ya üf arkadaşlar. Neyse.
Time for trouble.
Bitti mi lan görev? Aa, bitmiş arkadaşlar görevim, neyse. Ya Carol ve Gus var. Burada videoyu e, bitirmek istiyorum arkadaşlar. Diğer tur oynarız işte. Bütün şeyleri bitirmek istiyorum. Saat sekiz değil de. Ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.